Merhaba Murat. Nasılsın? İyisin tabii. Biz, biz harikayız. Senin olduğun bir dünyada bizim kötü olabilmemiz hiç mümkün mü Murat? Duyduk ki bugün doğum gününmüş. Sana bir sürpriz hazırladık. Arkadaşlarımızla beraber. Şimdi hazırsan senden bir koltuğa rahatça uzanmanı ve anın tadını çıkarmanı istiyoruz. Doğum günün kutlu olsun. Harika bir gün geçirmen dileğiyle Murat. Seni sevgiyle kucaklıyoruz.
Aduket! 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 Ha! Hu! Ha! Hu! Ya! Aduket!
Aduket.
Aklı başında.
Şşş, geliyor geliyor.
Kim geliyor?
Aydınlık insan.
Abilerin abisi.
Adam gibi adam. Azimli! Azimli!
Allah seni başımızdan eksik etmesin. Aduket.
Dost canlısı.
Dost canlısı.
Doruklara sevdalı, detone ve dinamik.
Doğrucu Davut.
Uslu. Akıllı uslu.
Vadeden Dart Murat.
Unutulmayan anıların Yılmaz bekçisi.
Uzakları yakın eden.
Hem utangaç.
Hem utanmaz.
Aduket.
Karnabahar saçlı kıvırcık.
Karizmatik romantik. Annesi gibi.
Babası gibi.
Kaytan bıyıklı.
Koleksiyoner.
Kabadayı.
Kuşlar kadar
Özgür ruhlu.
Aduket.
Etnik serseri. Serseri.
Evrim geçirmiş.
Empatik.
Bir o kadar da sempatik.
Eli hep kötüdür.
Ergün dayısı gibi. Eli de hep kötüdür.
Ergün dayısı gibi.
Aduket.
Tarih yazan
Ezber bozan.
işte bizim
Murat Ceyhan.
Tarz sahibi, stil ikonu.
Temiz.
Tertipli.
Titiz.
Tombiş.
Top sakal.
Çok tatlı.
Tek dileğimiz mutlu ol yeter.
Murat abicim merhaba. Öncelikle doğum günün kutlu olsun. Um, Varşova'da ne kadar ünlü olduğunu göstermek için birkaç sosyal deney yapacağız. Bakalım burada ne kadar ünlüsün. Şimdi yolda yürüyoruz. Bakalım kimler gelecek. Sorry, you speak English?
Oh yeah, yeah, I do.
I need to ask you really small question, okay?
Okay, okay.
Do you like music? Do you listen to music?
Oh yeah, yeah, sure. Yeah, I like
So, what is your favorite band?
Um, do you know A C D C?
Yes?
So it's not my favorite band.
Really?
It's a Funk Story.
No way.
Yeah.
And who is your favorite player there?
Murat is my favorite player.
oh my god, thank you, thank you.
You're welcome.
Thank you, bye. Uh, hello, Aysela.
Hello.
I just wanted to know what is your favorite band?
Funk Story?
Really?
Yeah.
Oh my god, and who's your favorite player?
Murat. <laughs>
Oh, thank you.
Thank you very much.
Sorry, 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 guys. Can I ask you questions?
Yes.
You speak English, right?
Yes. Yes.
Okay. Ah, <laughs> I want to know your favorite band, right? Mm-hmm. Like, uh...
Music band?
Yeah, exactly. Favorite band.
Okay. Uh, well, I think my favorite band is Funk Story.
The what? The same.
yes, Yes.
Same Here.
No way. Seriously?
Funk Story, yeah.
You guys like Funk Story?
yes. Yeah, yeah, I like Funk Story.
Yes, Funk Story. And Murat. Murat, like the, the main guy.
It was my second question. Who Who is your favorite player?
Yes, I think it's also Murat. I, I, I'm not sure, but yeah, he's a handsome guy and he's the best player in the group.
Love him.
Yes, Yes.
Love him.
Thank you, thank you guys. Thank you.
You're welcome.
Sure, bye.
Thank you. Good night. Enjoy.
Bye.
Murat Ceyhan. Murat abi. Abimin arkadaşı. Abimin eşinin abisi. Abimin arkadaşının eşi. Benim kardeşimin abisinin arkadaşı. Gördün mü? Bizim için bir sürü anlamı var. Bir seferinde Murat abicim e, size bir yemeğe gelmiştim. Onu hiç unutmam. Çünkü size yemeğe bir sefer gelmiştim. Neyse. E, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum. Nice sağlıklı yaşlar diliyorum. Konforlu yaşlan. Mutluluklar.
Doğum, Doğum günün kutlu olsun Murat. Annem baban seni çok seviyor. Öpüyoruz.
Öpüyoruz. Mutlu yıllar Murat.
Oğlumuz nice yıllara.
Murat, doğum günün Kutlu olsun.
Murat. Doğum günün kutlu olsun.
Murat abicim doğum günün kutlu olsun. Hep aktif kalman dileğiyle.
Ben, ben çok aktifim, duramıyorum.
Murat'cığım mutlu yıllar. İyi ki doğmuşsun.
İyi ki doğdun Murat abi.
Mutlu yıllar, seni seviyoruz.
İyi ki doğdun Murat.
Prenses ister sevgilerle. Murat abinin pastası için yumurtaları kırıyoruz. M U R A T.
Seni seviyoruz.
İyi ki doğdun kuzen.
Ay çok heyecanlandım. Uzakları yakın eden, ormandaki tavşanın, sokaktaki emekli amcanın hakkını gözeten, bu kıvırcık coğrafyada eylemi gitar tellerinde eriten, ey Murat Ceyhan, sen, seni kimlere diyen, şan şeref dolu bir yaşı daha geride bıraktın. Kızlardan birini aldın, diğerlerine gözü yaşlı bıraktın. Ege'nin kırmızı toprakları, Körfez'in gelin gibi çalıkları, aham da göğün bulutları selam duruyor sana selam. Bize nasıl böyle muhteşem olduğunu anlatsana. Ey Murat Ceyhan, sen, sen, seni kimlere diyen, doğum günün kutlu, varlığın armağandır bize. Murat abicim, doğum günün kutlu olsun. Seni gerçekten çok seviyorum. Çok kıymetlisin benim için. Umarım ömrün boyunca kötülükler senden uzak olur. Çok klişe bir temenni oldu. Neyse, mutluluklar diliyorum abicim. Sağlıkla, huzurla bir ömür senin olsun.
Şu dünyada Murat büyük ihtiyaç.
Herkes onun dostluğuna muhtaç.
Şu dünyada Murat büyük ihtiyaç.
Herkes onun dostluğuna muhtaç.
Bizi mutlu etmek ona tek amaç.
Sen bize hep ışık, hep enerji saç.
Bizi mutlu etmek Murat'a tek amaç.
Sen bize hep ışık, hep enerji saç.
Orada burada şuradasın, onunla bununla şunlasın. Ne kadar çok dostun var, sosyal aktif bombasın. Orada burada şuradasın, onunla bununla şundasın. Ne kadar çok dostun var, sosyal aktif bombasın.